Arkadaşlar ben burada parkur platformu yapmaya çalışıyordum. Birlikte yaptığımız ev batırdım. Balık. Balık da gitmiş. Balık. O zaman gelin bari parkuru yapayım. Parkuru yapalım. Çok kısa bir video olacak. Şöyle ya bir dakika ya. Gelin parkuru yapalım, evet. Yok abi bekle. Evet gelin parkuru yapalım. Allah. Nasıl yapıyorduk? Şöyle şöyle. Ya abi bir dur bir dur. Ya abi. Heh. Tekrardan deniyoruz. Ya. Evet. Şöyle. Şöyle. Ya ben buradan devam edeceğim. Evet. Ya. Hadi. Hadi. Ya. Tekrar. Hadi hadi. Ya burayı bozuk yapmışım. Ne oluyor dışarıda? Bu nasıl ölmüyor lan? Şu nasıl ölmüyor şu? Yuvarlak içinde aldığım. Bu nasıl? Gel lan. Üstüne lav atayım mı senin? Bir tane adam bir şey deniyordu. Onu yapalım. Nasıl yapıyorduk onu? Böyle bir şey yapıyordu. Su gerek mi? Su nerede su? Evet. Şimdi bir tane adam geliyordu, geliyordu, geliyordu. Böyle bunu uzatıyordu. Uza uza uza. Sonra bir tane adam eminim görmüşsünüzdür de. Ben hiç yapmadım. Yaptım da olmadı.
Evet, kıralım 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 kıralım. Kır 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 kır. Evet. Şimdi. Çık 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 çık. Bunun üstüne lav atıyorum. Aşağı inmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar aşağı insin, ben açacağım. Evet arkadaşlar yere değdi. Suyu da koydum. Ya hiçbir şey olmadı. Ya arkadaşlar yalanmış. Olmadı. Hiçbir şey olmadı. Olmadı. Ama havada böyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Evet. Hiçbir işe yaramadı ya. Ev de gitti. Ev de gitti. Madem ev gitti. Gelin biz bu üst kata çıkabilenlere ev yapalım. Ama çıkabilenlere. Çıkamayanlara olmaz. Bu eve o kadar kolay giriş yapamayacağım. Şöyle bir şey yapacağım, bir dakika. Ha, bu burada kalsın da. Ben şöyle bir tane ev yapayım. Küçücük. Minnacık. Tamam. Şimdi şuraya küçük bir ev yapayım. <clears throat> Şöyle. Tamam. Ama şöyle. Şöyle. Şöyle küçük bir ev. Evet. Ya. Evet. Devam ediyoruz. Devam, hadi hadi hadi.
Evet. Şöyle yaptık. Tavanını yapayım. Tamam, yaptım. Kapısını ekleyeyim. Kanka açsana. Oyunu mu bozdum? Ne oldu? Ha, açtı, yeni açıyor. Küçücük bir şey yapayım. Nerede, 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 nerede? Burada mı, burada mı, burada mı? Yok, burada değil. Şuradadır kesin. Ah, burada. Tamam. Burada. Ya almayı unuttum. Ha, yeni geldi. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Nasıl olmaz be? Kapan artık. Kapan artık. Tamam. Ya. Açıl. Aa, ne? Nerede, nerede? O neydi ya? Adı neydi? Neydi onun adı ya? Burada falan mı? Neydi onun adı ya? Adını hatırlasam. Ha, şuydu. Şalter. Şalter midir nedir artık? Evet. Bunu buraya sakladım. Kimse bulamaz. Kesinlikle çok zor bir yerdir. Arkadaşlar gelin ikinci oyuna geçelim. Bu oyun sapıttı. İkinci oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar ikinci oyunla birlikte karşınızdayım. İkinci oyun. Roblox yani. Roblox'taki oyun. Böyle.
Bir şey değil mi? Çok çakma. Çok çakma. Çakma olduğu kadar da zor. <clears throat> Hadi, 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 hadi. Devam ediyor, devam ediyoruz. Ya bunlar öldürücü blokmuş. Devam ediyorum. Bir dahaki Roblox oyununda çift zıplama vardı. Bunda neden yok? Şuna bas. Ya. Devam devam. Ya abi nasıl ölüyorsun? Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Son anda, son anda, son anda. Oğlum nereden gittim? Nereden gittim? Nereden gittim? Nerelerden geçtim? Şöyle. Evet arkadaşlar, reklamımızı atladığımıza göre devam edebiliriz. Gidelim. Ya istemiyorum, istemiyorum. Allah Allah ya. Evet, evet. Alsınlar Roblox. Biraz çakma Roblox. Çakma. Hadi hadi hızlı. Tekte geçtim hepsine durmadan. Tek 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 tekle. Buna tekleyemedim işte. Devam edelim. Hızlı hızlı. Ya. Evet, evet. Devam ediyoruz. Sesim bölündü. Evet. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Ah, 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 son anda, son anda. Ya o teker değdi ya. Aha, checkpoint almış. Sen ne ayaksızmışsın be. Ne kolsuzsun. Yani. Devam ediyoruz. Koş koş. Ya ona nasıl değiyor? Ya. Oğlum bu ne, çıldıracağım. Geçtim sonunda. Sonunda geçtim. Bu kadar basit. Değil. Bak.
Sinirimi zorluyor. Ha, şu tarafta. Bah. Devam ediyoruz. Yine reklam çıktı da. Onu atladım. Oh, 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 çok ince. Çıkar mısın önümden? Heh, şöyle. Adam ol. Adam ol, tamam mı? Evet. Böyle geçtik. Abi bu ne ya? Devam ediyoruz. Abi bu ne ya? Evet, hadi. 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 Geldim. Hadi hadi geç. Geç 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 geç. Hayır, helal. Evet. Evet, nazikçe oynamaya devam edelim. Kesinlikle nazikçe. Nazikçe olmazsa her şey kötü olur. Allah! Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bas, bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bırak. Arkadaşlar, ben istifa ediyorum. Görüşmek üzere. Bu videoda bu kadardı. Bay bay.